Ayrılık dönüşü olmayan bir nehir. Yalnızlık, yalnızlık, yıkılmış bomboş bir şehir. Kaç sevda kül oldu böyle kim bilir. Gözyaşın kal diyor, dudakların git. Gidersem bir daha dönmeyeceğim. Kalırsam kalbine eğileceğim. Çözemedim seni, delireceğim. Gözlerin kal diyor, dudakların git. Bu roman da biter belki birazdan. Ne aşklar yıkıldı gururdan, nazdan. Ağlıyor yine besteler Hicaz'dan. Şarkılar, şarkılar kal diyor, dudakların git demiş Ahmet Selçuk İlkan.